Toplam buranın maliyeti yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz yedi milyon buraya para harcadık. Şu Yenice'den, Turkuaz evlerinden şu çöp merkezi bu bölgesinde hadi buna da izin verin. Söz hazır, ben madde madde sıralamışım. İşte on bin dönüm, bin dönüm, iki bin dönüm devlet veriyor onlara.
Vallahi ben mi aga? Ben kooperatif. İnşallah tasavvufçu.
Başkanım şöyle geçelim.
Vallahi
Şuradan geçelim.
Kendi, kendi gözüyle geldi gördü gördü bu, bu şeyi. Vallahi.
Urfa'nın kaderi.
Muhammed.
Ha? اللي تخشي قدام قلت شوف قلت عشان رجلي ها ها ايوه ها aynı ya. Kesim yeri, kesim yerinde.
Göster, göster, göster.
Vatandaş bu, bu pislikte kesimini de yapıyor burada.
Ne, ne kadar süredir böyle devam ediyor arkadaşlar?
Sürekli.
Her, her,
Akşama kadar böyle abi.
Sayın Başkanım, aylardır bu suyu buradaki gördüğünüz evler, çoluk çocuğumuz, ailemiz burada yaşıyor. Ee, bu pisliğin içinde hayvanlarımız geçiyor, biz geçiyoruz.
Hayvanlarımız bu pisliğin içinden gidip geliyor.
Ee, Covid var, korona diyor ve, ve Büyükşehir Belediye Başkanımızı bizzat buraya kadar getirdik, Zeynel Abidin Beyazgül'ü.
Getirdik evet.
Ve demek ki Büyükşehir'in bir kanalizasyon yapmaya bir gücü yok. Ama Siverek'te yaptığı büyük bir proje, barınak, hayvan barınağı, köpek barınağı denen bir yer, milyonlarca bir proje imza attı. Yani buraya da bir proje yapıp bu suyu, bu çoluk çocuğu bu suydan kurtaramıyor. Bizzat kendisi şahit oldu ve buraya kadar getirdik. Gördü ve videolarını günlerce atıyoruz. Telefonu, özel telefonu atıyoruz.
Şu yolu da yolu da söz vermişti yol için.
Ama kesinlikle hiç vatandaşla ilgilenmiyor.
Yol için de söz vermişti.
Bu taraf da saman pazarı.
Burası saman parası.
Şurası tam pazarı.
Şu yolda
Burası dört yüz elli tane haneli ahır. Burası Büyükşehir Belediye Belediye'nin kesimhanesi. Ve burası şu an gideceğimiz yer Besi Kooperatife ayrılan, tahsis edilen yerimiz. Onu da Başkan Bey'e göstereceğiz inşallah.
Tırlar geldi, bunu buraya bağlayacaklar.
Niye bağlamıyorlar?
Vallahi e, şerefsizlik ki. Yani hele kulağında ha. Yok yok gezer ya. Hadi
Siz de
Bu şey yok mu?
El
Santral yok mu?
Çok merkezi.
Binaya kadar. Orada ormandır bak.
O binalara kadar.
Orada belediye ormanıdır.
Ha.
Oradan bu taraf.
Bu tarafa böyle. Ha böyle.
Ha bu tarafa doğru.
Ha böyle dönüyor şu şekil yola kadar gidiyor.
Ha bu tarafa doğru.
Şu uçurum ya, dere yatağı.
Ya.
Koku için mi santral bu santral?
Şimdi kaldırdılar bunu.
Yok, bu işletme bu.
Gel, gel.
Evet, bugün canlı hayvan borsasına geldik. Buradaki esnaf kardeşlerimizin büyük bir problemi var ve bizleri buraya davet ettiler. Dediler ki bize çok büyük bir haksızlık yapılıyor. Biz burada üretim yapıyoruz. Bir üretim üssü kurmak istiyoruz. Fakat maalesef Büyükşehir Belediyesi üzerine düşen görevi yapmıyor. Çok çelişkili cevaplar veriyor. Bu sorunu ortadan kaldırmak için bizim bu e, şu an içerisinde girmiş olduğumuz çıkmazdan çıkabilmek için Hüdapar'dan yardım istediler. Biz de Hüdapar olarak dedik ki biz size söz veriyoruz. Her zaman ama her zaman sizin yanınızda olacağız. Ve bugün o yüzden buraya geldik. Buradaki esnaf kardeşlerimizi ziyaret edip onların sorunlarını dinledik. Şimdi burada çok ciddi bir problem var. Büyükşehir Belediyesi'ne buradan sesleniyorum. Şanlıurfa denilince akla iki şey gelir. Tarım ve hayvancılık. Şanlıurfa tarım ve hayvancılığın üretim merkezidir. Siz eğer burada hayvancılığın önünü kesmek istiyorsanız, üretimi durdurmak istiyorsanız Şanlıurfa Belediyesi'nin şu anki suskun davranışı belki de doğru olarak yorumlanabilir. Çünkü eğer ben hayvancılığı bitirmek istiyorum diyorsa yaptığı hareket doğru bir harekettir. Yok eğer ben hayvancılığı bitirmek istemiyorum, üreticiyi desteklemek istiyorum, hayvancılığı canlandırmak istiyorum diyorsa şu an tam bir yanlışın içerisinde yer alıyor. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve onun yönetimine sesleniyorum. Buraya siz canlı hayvan borsasını kurdunuz. Hemen yan tarafında et kombinesi kurdunuz. Hemen yan tarafında saman pazarı var. Yeni yapılan borsa binası var. Bütün hepsine ve yan tarafta dört yüz dört yüz elli tane bizim üretim yapan kardeşlerimiz, hayvancılıkla uğraşan insanlar kendi parasıyla gitmişler, arsayı satın almışlar. Orada küçük küçük ahırlar yapmışlar. Şu an bu bölgede yapılan bütün yatırımların ortalama şu anki maliyeti iki yüz elli ile üç yüz milyon arasında bir rakam var. Şimdi üç yüz milyona yakın bir yatırımı siz eğer çöpe atmak istiyorsanız o zaman doğru bir hamle yapmış olursunuz. Gelin hepsini sökün atın. Buradan bu e, borsayı da canlı hayvan pazarında et kombinesini her şeyi de buradan kaldırın. Kaldırdıktan sonra da eğer bu arsayı kime verecekseniz ya da ne için kullanacaksanız çıkın bir basın açıklaması yapın, deyin ki biz bu arsayı bunun için kullanacağız diye. En azından buradaki esnaf da rahat eder. Fakat buradaki esnafı çıkardığınızda bütün bu maliyetin parasını vermek şartıyla. Belediye bugün en az üç yüz milyon T L parası varsa gelsin esnafa dağılsın, parasını versin. Yeni bir yer tahsis etsin, esnaf gitsin oradan yeni bir yer yapsın. Yok eğer benim param buna yok diyorsa yapacağı şey çok basittir. Bundan yıllar önce buradaki esnaf kardeşlerimiz belediye ile oturmuşlar. Ellerinde toplantı tutanakları var. İmzalanmış olan protokoller var. Buradaki kardeşlerimiz bakın az önce açıkladılar.
Burada üç yüz yetmiş dönümlük bir arazi var. Diyorlar ki burayı bize tahsis etsin belediye. Tahsis ettikten sonra biz burada kendimiz belediyenin uygun görmüş olduğu şartlarda betonerme yapı yapmaksızın, betonerme yapı yapmayacağız. Küçük küçük ahırlar yapacağız. Hayvan borsasının hemen bitişiğinde biz burayı bir üretim merkezine dönüştüreceğiz. En mantıklı olan şey de bu zaten. Yok eğer belediye dese ki hayır kardeşim ben burayı size tahsis etmeyeceğim. O zaman peki bu insanlar hayvancılığı nerede yapacaklar? Ya borsayı buradan taşıyıp oraya götüreceksiniz. Yani bunu bir şekilde bir birleştirmeniz lazım. Akıl mantık bunu gerektirir. Fakat, fakat şunu söylüyorum. Hemen yan tarafımızda Eyyubiye'nin çöp merkezi dediğimiz aslında Şanlıurfa'nın bütün çöpü gelip buraya birikiyor. Çöp merkezi var. Çöp merkezinin bitişiğinde et kombinesi var. Et kombinesi ile çöp merkezi nasıl bir arada bulunur? Ben hakikaten şaşırıyorum buna. Büyükşehir Belediye Bina, e, Başkanı'na sesleniyorum. Belediyenin yöneticilerine sesleniyorum. Ya bu akıl tutulmasıdır. Yan tarafta çöp merkezi var. Hemen bitişinde et kombinesi var. O etler kesildikten sonra bu etler nereye gidiyor? Bu etleri biz insanlar yiyoruz. Sizin aklınız mantığınız alıyor mu bunu? Siz buna nasıl izin verirsiniz? Bir an önce bu yanlışın içinden çıkmanız gerekiyor. Bakın daha da çıkmaz bir noktayı söyleyeyim. Evet, bitişikte çöp merkezi var. Bundan hemen yaklaşık iki ay önce miydi? Üç ay önce miydi? Burada hayvan pazarının bitişinde çöp merkezindeki tribünlerden bir tanesini buraya taşıdılar. Yeni bir tribün kurdular. Şimdi enteresan bir şey. Tribün eğer burada kurulacaksa hemen çöp merkezinin bitişinde kursaydınız. O kadar uzağa getirip hayvan pazarının bitişinde yapmanın mantığı nedir? Ben Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Şanlıurfa'nın on dört milletvekiline buradan sesleniyorum. Diyorum ki Eyyubiye'nin çöp merkezinden çok ciddi kokular geliyor. İnsanlar bundan çok rahatsız. Bu üç yüz yetmiş bir dönümlük araziden de çok kötü kokular gelmeye başlıyor. Eğer bu üç yüz yetmiş bir dönümlük arazi yarın öbür gün imar alanına dönüşürse, birilerine peşkeş çekilirse bunun sorumlusu Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'dir ve Şanlıurfa'nın on dört milletvekilidir. Özellikle de iktidar milletvekilleridir. Herkes bu suça ortaktır. Buradan herkesi uyarıyorum ve tekrar söylüyorum. Siz Şanlıurfa'da hayvancılığı bitirmek mi istiyorsunuz? Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sağ ol başkanım. Öncelikle Sayın Başkanım bizleri dinlemek için ve derdimize derman olması için buraya gelmesinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Başkanım, burası Eyyubiye Yeni Hayvan Pazarı. Yıllardır bizim kooperatifimiz kurulmuş ve burada gördüğünüz Şanlıurfa'nın özellikle Eyyubiye'nin çöp meydanı olan burası. Burası da santral ve arkamızdaki olan hayvan pazarının dört yüz elli tane ahır projesi yapılmış ve yıllardır Büyükşehir'den talep ettiğimiz besi kooperatifi için yer talebinde bulunduk.
Daha önce belediye başkanımızla görüşüp protokoller imzalandı. Şu an durduğumuz yeri bize tahsis edildi. Ama lakin günlerdir görüşmelerimiz devam ediyor. Aksi, aksilikler oluyor. Verilmeyecek diye, başkalarına hibe edilecek diye duyumlar arıyoruz. Ve gerçekten burada özellikle bunu açıklamak istiyorum. Eyyubiye Yenice Tarım Kent sıfırında yeni canlı hayvan borsasında yapılan, daha açılışı yapılmak üzere olan yirmi iki milyon bir hizmet yapıldı buraya. Ve yanında et kombinesi olan on beş milyon bina yapıldı. Artan esnaflarımız dört yüz elli tane ahır buraya esnaf olarak iki katlı ahır yaptı. Üstü ev, altı ahır olarak yapıldı. üç yüz metrekareden. Besicilik üç yüz metrekareden yetmiyor. Büyükşehir'den biz talep ettik. Buralarda Büyükşehir'in arazisi var. Gel burasını esnafımıza dağıtalım. Eyyubiye'nin zaten yüzde yetmişi bütün geliri hayvancılıktan faydalanıyor. Tamam dedik, protokolümüzü imzaladık ama aylardır projemizi sunuyoruz. İşte burası izin vermedi, burası izin vermedi diyerek bizi oyalıyorlar. Biz de Sayın Başkanım göz, buraya sizi çağırmamızın sebebi görün. Çöpün hali burası. İşte dört yüz elli tane proje ahırımız mevcut ve yeni yapılan hayvan pazarın hemen hemen iki yüz elli milyon yatırım yapıldı ve üç yüz metreden gelin hayvancılık yapın. Nasıl olur Sayın Başkanım burası? Sonumuz ne olacak özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımızla?
Şimdi bu on iki senedir bizi buraya getirdi. üç yüz metrekare ahır başı, yani adam başı üç yüz metrekare vermişler. Bu üç yüz metrekare sadece kapalı bir kutu kadar. Bu sadece buraya bakacak insan, yani ben mal beslesem samanlığına yetmez. Şimdi gidin Antep'e bakın, beş dönümden üç dönüme kadar yer tahsis etmişler. Açık yeri var, kapalı var, her şeysi var. Ama burada bu haliyle mal burada bakılmaz. Yani burada bu esnaf bu işi yapamaz. Aa şimdi arkasında bir de bu gelen etrafımızı şey döşen. Mesela çöp, çöp şeysi bize üç yüz metredir. Et balık kurumu budur burada. Buraya bir şey daha kurmuşlar, bilmem bu nedir. Etrafımızı kuşatmışlar, bunu da alacak. Yani bizi kıskaca almışlar. Bunu da elimizden alacaklar. Buradan belediye başkanına sesleniyorum. Bu da da ranttan başka bir şey dönmüyor. Hepsi ranttır. Yani burada esnaf diye ben bu işi yapacak veya devam edecek diye bir durum yok. Bu halen devam edilmez.
Bundan dört yıl önce biz kooperatifi kurduk. Senin başkan bize söz verdi. Dedi ki bu sitesi size vereceğiz kooperatif olarak üç yüz yetmiş bir dönüm. E, şu an bunu bize başka başkaları geliyor, engelliyor yani. Bu arsaları bize vermeyecekler şekilde. Bize vermezlerse biz hayvancılığı nerede kuracağız? Yani batıya mı gidelim? Yani mühendislik işi mi yapalım? Artık bunu da yapamıyoruz. Yani e, e, Eyyubiye ilçesi hayvancılığın yüzde yetmişi Eyyubiye ilçesinden <clears throat> Yapıyor, hayvancılığa uğraşıyor. Yani eğer bize bunu vermese biz ne yapacağız? Ha bunda, bunun Zeynel Başkan'a iletiyoruz. Yani bize bir şey yapsın, bu arsaları bize versinler esnaf olarak.
Abi bize yer tahsis edildi burada. Ondan sonra şimdi başkasına şey diyecekler bu yeri olarak. Biz hayvan pazarı esnafı olarak biz hakkımızı savunmak istiyoruz. Artık her şeye dur demek zamanı geldi abi. Biz hakkımızı istiyoruz.
Elektrik deme. Burada Seydi ki burayı işgal etmiş. Bizim bize verdiği söz.
Geldiler bize söz verdi, bir ayın içinde kaldıracaklar. Oldu altı aydır.